Burada ikra ne demek? Oku emriyle bize söylenmek istenen nedir? Etrafımızda olup biten mucizeleri okumamız gerekiyor. Kainatın kitabını oku. Aradaki fark bu. Kaçırdığımız taraf bu. Dümdüz sadece salt bir roman okur gibi değil. İkra sadece kelime anlamı olarak bildiğimiz bir yazıyı, bir metni okumak değil. Allah okumayı, okuyabilmeyi, idrak edebilmeyi nasip etsin. İşte idrak etmek bu. Algılamak bu. Hemdem Yolcusu merhaba. Yine karşınızdayız. Yolculuğumuz devam ediyor sizinle. Bugün sizinle ilk gelen ayet üzerine biraz konuşmak istiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam tarafından gelen ilk vahiy, ikra. Kelime anlamı karşılığı olarak oku. Peygamber aleyhisselam der ki, ben okuma bilmem. Cebrail tekrar eder. Oku. Yine aynı cevap. Ben okuma bilmem. Oku. Yaradan Rabbin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Burada ikra ne demek? Oku emriyle bize söylenmek istenen nedir? İki tür okuma vardır. Birincisi, önünüzde bir metin vardır. Yazılı bir metin. Açarsınız, okursunuz. Amenna. Ama henüz Kur'an'ın gelen ilk ayeti oku. Kur'an henüz tamamlanmamış. Tamamlanmış olsa Peygamber Aleyhisselam'ın önüne Kur'an-ı Kerim konulmuş olup da evet aç bunu oku dese anlayacağız. Ama hayır. İkra sadece kelime anlamı olarak bildiğimiz bir yazıyı, bir metni okumak değil. İdrak et. Algılarını aç. Etrafını gör. Etrafında olup bitenlerini algıla. Dediğim gibi idrak et demek. Neyi okumamız gerekiyor bizim bu durumda? Peygamber Aleyhisselam'a gelen o emir neyin emriydi? Kainatın kitabını oku. Peki neyi nasıl okumalıyız? Kainatın kitabı nasıl okunmalı? Kendimizi okumalıyız. Etrafımızı, doğayı, hayvanları, çiçeği, böceği, mevsimleri, Etrafımızda olup biten mucizeleri okumamız gerekiyor. Nedir bu mucizeler? İnsanın bir oluşumu bir düşündünüz mü? Nasıl bir güç kudret insanı var ediyor? Şu parmak izimiz, dünyadaki 7-8 milyar insanın hiçbirinin parmak izi aynı değil. Gökten düşen bir kar tanesi, mikroskopta inceliyorlar. Milyarlarca, trilyonlarca, belki katrilyonlarca yağan kar tanesi. Hiçbiri diğeriyle aynı değil. Bir çekirdeğin içerisinde devasa bir ağaç gizli. Nasıl bir güç kudret bunları yapıyor, çatıyor. Bunları doğru okumamız gerekiyor. İdrak etmemiz gerekiyor. Anlamamız gerekiyor. Daha bunun gibi birçok zamanımızın bilim adamlarının açıkladığı mucizeler, yok karbon mucizesi. Bizi bir araya getiren elementler, yok su mucizesi, altın oran. Bunları bir incelediğimiz zaman belki bunları önümüzdeki videolarda sizinle daha detaylı bir şekilde açıklarız. Üzerlerine konuşmalar yaparız. Ama bunlar bile başlı başına idrak edilmesi gerekenin, bütün bunları yapan, çatan bir gücün, kuvvetin, kudretin olduğunu ve bizim bunu algılamamız ve bizim bunu idrak etmemiz, bütün bunlar Allah'ın yüceliğini, Allah'ın kudretini, ululuğunu, ekberiyetini bize anlatıyor. Biz bunları doğru okumamız gerekiyor. Etrafımızda olup biten her şey bir ayettir diyor. Hepsi okunacak, idrak edilecek birer ayetse, evet bizim algılarımızı açarak bunları iyi anlamamız gerekiyor. Yoksa yazılmış olan bir metni açıp okumak değil. Etrafına bak, gör, idrak et, algılarını aç, oku ve idrak et. Mevlana ne güzel söylüyor. Kitaplardan önce kendimizi okumaya çalışmalıyız diyor. Yine Mevlana'nın çok güzel bir sözü. Nasibinde varsa alırsın karıncadan bile ders. Nasibinde yoksa bütün cihan önüne serilse sana ters diyor. Peki bunun haricinde Yunus Emre ne diyor? İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Evet, kendimizi bilmeliyiz.
Evet, biz bir defa kendimizi okumalıyız. Etrafımızı okumalıyız. Elbet kitap okumalıyız. Elbet Kur'an-ı Kerim okumalıyız. Kur'an bizim kılavuzumuz. Okunmalı. Ama ve lakin okuduğumuzu anlamalı. Okuduğumuzu idrak etmeliyiz. Aradaki fark bu. Kaçırdığımız taraf bu. Dümdüz sadece salt bir roman okur gibi değil. Bize göstermiş olduklarını, bize ifade etmiş olduklarını, bize örnek olarak vermiş olduklarını bizim hayatımıza uyarlamamız gerekiyor. Bizim bunları öyle bir algıyla anlamamız, okumamız gerekiyor ki işte o gücün kudretin, bunları yapanın çatanın, o gücün kudretin farkına varmamız gerekiyor. Halk arasında bir tabir vardır. Bakar kör. Bakar kör olmak ne demek? Sanki ezberlemiş olduğumuz bir şeyi sabah akşam aynısını yaparız ama neden yaparız? Nasıl yaparız? Hiç o tarafını düşünmeyiz. Allah bize bakar gör olmayı nasip etsin. Baktıklarımızdan dersler çıkarmayı nasip etsin. Baktıklarımızı idrak etmeyi nasip etsin. Bunlarla ilgili sizinle önümüzdeki videolarda daha farklı örnekler vereceğiz. Farklı açılımlarda bulunacağız. Farklı yorumlar yapacağız. Ama biz ilk önce bunları anlamamız, idrak etmemiz için bu verilmiş olan örnekleri, bu yapılmış olan uyarıyı doğru algılamamız gerekiyor. Belki günümüze uygun bir örnek. Hani gözle göremediğimiz bir tane küçücük virüs var ya. Nasıl bir güç kuvvet, nasıl bir kudret, bütün dünyayı baştan aşağı yeniden yapılandırdı. Hem de o kadar kısa bir sürede. İnsanların aklına bile gelmezdi. Bu kadar değişimin bu kadar kısa süre içerisinde olabileceği. Kim düşünebilirdi ki? Bunu bile bir düşünüyor muyuz? Bunu bile bir farklı pencereden yorumluyor muyuz? Bunun üzerine şöyle biraz kafa yoruyor muyuz? İşte idrak etmek bu. Algılamak bu.
Evet. Ancak ister yazılanı, ister olayları idrak ediyorsak okuyorsun demektir. Olanları hayretle izleyebiliyorsan, bu hayretin bir ekberiyetten, bir ululuktan, bir yücelikten, bir kudretten geldiğini anlayabiliyorsan o zaman okuyorsun demektir. Burada size Kur'an-ı Kerim'den bir iki ayetle örnek vermek istiyorum. İsra suresi 14. ayette der ki, oku kitabını hesaba çekici olarak bugün sana kendin yeter. Kendi kitabımızı okuyabilmek. Yine devam ediyorum. İsra suresi 72. ayette der ki, her kimde bu dünyada körlük ettiyse o artık ahirette daha kör ve gidişçe daha şaşkındır. Yani bu dünyada kör olan öbür dünyada da kördür. Eğer biz bu dünyada algılarımızı açar, idrak eder isek, işte o zaman Allah'ı tanıma yolunda ve öbür dünyayla ilgili olarak da gözümüzün açıldığının müjdesini alıyoruz. Allah okumayı, okuyabilmeyi, idrak edebilmeyi nasip etsin. Yoksa Zümer suresi 9. ayette denildiği gibi ne olur biliyor musunuz? Zümer suresi 9. ayet diyor ki, hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Neyi bilmemiz gerekiyor? Allah'ı bilmemiz gerekiyor. Allah'ın gücünü, kudretini bilmemiz gerekiyor. Aslında bizim bir hiç olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Oku emri sadece Peygamber Aleyhisselam'a gelmedi. Oku emri bize de geldi. Oku emri bize de gelen ilk emir. Allah idrakimizi arttırır inşallah. Allah okuyabilenlerden eyler inşallah. Bugünkü videomuzu burada sonlandırmak istiyorum. Her zaman söylediğimiz gibi yüreğiniz ferah, dilinizdeki dualar kabul olur inşallah. Desteğiniz için videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Selametle diyorum. Hoşça kalın.